Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Ertuğrul Gazi ASM ve Göçmen Sağlığı Merkezi'nin açılış törenine katıldı.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan İl Sağlık Müdürlüğü koordinesinde Eyyübiye'de bulunan Ertuğrul Gazi ASM ve Göçmen Sağlığı Merkezi açılış törenine katıldı.
Önce hizmete girmiş olan Ertuğrul Gazi Aile Sağlığı Merkezi'ni bir dua edelim.
Törende bugün dünden daha iyiyiz, yarın bugünden daha iyi olacağız diyen Vali Ayhan, Aile Sağlık Merkezi ve Göçmen Sağlık Merkezi'nin yapımında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Güzel de bir bina olmuş. Bu bölgenin ihtiyacına güzel şekilde cevap vereceğine inanıyorum. Burada yaklaşık da 20 personel çalışmaktadır. Aile sağlığı merkezleri modern sağlık hizmetlerinde önemli bir basamaktır. Yani merkezdeki hastanelerin yoğunluğunu azaltan, tabana yönelik bir hizmeti olan önemli sağlık kuruluşlarımızdan birisi. Ne kadar çok tabana yayılırsak o kadar da yukarıdaki yükü azaltır ve kaliteli sağlık hizmeti
De ardından merkeze geçen Vali Ayhan sağlık çalışanları ve merkeze gelen hemşirelerle sohbet etti.
devreye alacağız. Ama tabii Urfa'mızdaki sağlıktaki tabiri caizse nirvana ve kalitenin zirvesi şehir hastanemizin bitmesiyle beraber olacak inşallah. Orada da hummalı çalışmalar devam etmektedir. Şunun farkındayız. Bizim nüfus artış hızımız çok fazla.
Polikliniğimiz bir kısım devam ediyor burada.
Muhalefetin erken seçim çağrısına Cumhur İttifakı 2023 dedi. Vatandaşlara sizce erken seçim olmalı mı diye sorduk. Bazı vatandaşlar erken seçim derken bazıları ise zamanında olması gerektiğini söyledi.
2023 seçimlerine yaklaşık 10 ay kalmasına rağmen erken seçim tartışmaları devam ediyor. Muhalefetin erken seçim çağrısına Cumhur İttifakı 2023 dedi. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu son zamanlarda yaptığı her açıklamada Türkiye'nin erken seçime gitmesi gerektiğini belirtiyor. Vatandaşlara erken seçim olmalı mı diye sorduk. Bazı vatandaşlar erken seçim derken bazı vatandaşlar ise zamanında olması gerektiğini söyledi. Sizce erken seçim olmalı mı?
Hayır, olmamalı.
Bir kesim vatandaş erken seçim çağrısında bulunuyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu da öyle.
Yarası olan kocunur derler.
Siz 2023'ü beklemeniz gerektiğini düşünüyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Böyle iyidir.
Herkes ağlıyor ama böyle iyi. Evet.
Peki mevcut hükümet değişirse neler olur? Şu anki durumun iyi olduğunu söylüyorsunuz.
Daha kötü olur.
Erken seçim olmalı mı?
Olmasa iyi olur.
Erken seçim çağrısında bulunanlar da var.
Tamam, olabilir, o da normaldir. Herkesin fikrine saygı göstermek lazım. Fakat erken seçim iyi değil ya. Yok. İktidar değişirse iyi olmaz. İktidar çalışıyor. Şu durumda çalışıyor. Pahalılık var. Fakat iktidar çalışıyor.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olmalı tabii.
O halde iktidarın değişmesinden yanasınız.
Doğrudur.
İktidar değişirse ne değişir? Olumlu veya olumsuz?
Bence parlamenter sistem bundan iyidir. Tek adamın şeyinden daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Neden kaynaklı erken seçim istiyorsunuz? Ekonomik sıkıntılardan dolayı mı?
Ekonomik sıkıntıdan dolayı, enflasyondan dolayı erken seçim olsa belki düzelebilir. Ülkelerde ekonomik sıkıntı var da bizde niye peki dünyanın en yüksek enflasyonu bizde? Biz dünyadan akıllı mıyız? Bütün dünya faizi yükseltirken biz düşürüyoruz.
Halil Bey, sizce erken seçim olmalı mı?
Yani bence tam vaktinde olmalı. Yani.
Muhalefet erken seçim çağrısında bulunuyor.
İstiyor da onlar demesiyle olmuyor <laughs> zaten. Yani her şey vaktinde olmalı yani.
Peki iktidar değişirse ne değişir?
Çok şey değişir. Bence değişmemesi lazım. Aynen.
Mevcut hükümetle devam.
Aynen. Fikrim o yani.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Yorum yok.
Vallahi bilmiyorum.
Olmalı. Evet, olmalı.
Neden istiyorsunuz erken seçim?
Değişim şart.
Serdar Bey, sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim şu anki koşullarda olmalı. Koşulları soracak olursanız şu anki ekonomik bunalım, halkın üzerindeki ekonomik baskı sonucunda yaşanan psikolojik problemler seçimin olmasını gerektiriyor.
Peki iktidar değişirse ne değişir? Erken seçim çağrısında bulunuyorsunuz.
Ya iktidarın değişmesi şöyle değerlendirmek gerekir. Gelecek olan mevcut iktidar hangisi olmalı? Hangi iktidar gelirse şu anki mevcut iktidarın neyini değiştirecek? Yani bu sorunun cevabı aslında olmalı.
Evet değerli izleyenler, sıradaki haberimiz muhabirlerimizden Büşra Fidancıoğlu'nun özel haberi. Eğitimden sağlığa, sosyal hayattan ulaşıma, teknolojinin hayatımızdaki olumlu etkileri oldukça fazla. Peki teknoloji bu kadar yaygın değilken ve telefon yokken neler yapıyormuşuz vatandaşlara sorduk.
Telefonsuz bir hayat mümkün değilmiş gibi hissetsek de yeni teknolojinin hem artıları hem de eksileri oldukça fazla. Teknolojinin değişime uğrattığı önemli alanlardan bir tanesi de toplumsal yapı oldu.
Cep telefonları hep hayatımızdaymış gibi görünse de aslında birçok kişi onlarsız bir hayatı tecrübe etti. Peki cep telefonu yokken ne yapıyorduk? Gelin hep birlikte bakalım. Şu an herkesin elinde telefon var malumunuz. Siz telefonsuz döneme de denk geldiniz.
Evet.
Telefonunuz yokken ne yapıyordunuz?
Ya bizde bir PTT'nin iletişim vardı. Başka bir iletişim yoktu. Ya bir telgraf.
Peki şu anki dönem mi iyi, o anki dönem mi iyi?
Önceki dönem bundan çok iyi. Evet.
Şu an telefonlara mahkum bir şekilde yaşıyoruz.
Mahkum. Büyüklü küçüklü yani. Yani evde büyük de aynı kullanıyor, küçük de aynı kullanıyor.
O zamanki samimiyetle bu zamanki samimiyet arasında da.
Bitti. Samimiyet şimdi yok.
Evde konuşamıyor musunuz telefon?
Yok.
Herkes telefonda.
Çocuk orada, o orada, o orada.
Bir aradasınız ama iletişim yok.
Ha, iletişim yok. Ama eskiden saat 3'e 4'e kadar sohbet olurdu, konuşulurdu, komşular gelir giderdi.
Şimdi herkesin elinde telefon var. Sen telefonsuz döneme de denk geldin. Telefonsuz dönem nasıldı?
İnsan kendi yaşantısıyla, kendi düşüncesiyle baş başa kalıyor. Bir nevi yani işi bağlanmıyor. Yani telefonun o yayınlarına bağlanmıyor. Yani kendi özünü, kendi düşüncelerini düşünüyor, muhabbet, sohbet.
Sohbet muhabbet vardı.
İşte eskilerden miyiz yoksa benim mi öyle bir huyum yok bilmiyorum. İşte
Peki size bir seçenek sunsalar şimdiki dönem mi eski dönem mi ne dersiniz?
ya işte diyorum ya artık zaman değişiyor. Eski dönem daha rahat, daha sakin. Fazla insan beyni ondan sonra zihni yorulmuyor.
Nasıldı?
Valla dönemsiz iyi değil ben
Yıllar önce telefonunuz yokken nasıl iletişim kuruyordunuz?
eskiden.
Evet.
Eskiden mektup yazdım, ben askerde İzmir'deydim. Merhaba merhaba şey yok.
O zaman mı iyi, bu zaman mı iyi?
Ya o zaman çok ya onlar o zaman cennettir cennet.
Cennet.
Burası ne hayırı var ne bereketi var ne insaniyeti var. Hiçbir şey burası şimdi yok. Hepsi cebindedir. Hayatı yok bir şey yok ama keyif vardı. O zaman elbise yoktu.
Peki sana deseler ki o zaman mı bu zaman mı ne dersin?
Ben diyorum o zaman iyi.
O zaman seçersin.
Ha, ben bunu bu zaman sevmiyorum.
Sevmiyorum.
He.
DSİ GAP 15. Bölge Müdürlüğü tarafından Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde tarla içi yol çalışmaları devam ediyor. Arazi tapulaştırma çalışmaları sırasında kendilerine ait tarlaları eski husumetli oldukları aileye verdiğini iddia eden vatandaşlar çalışmaların tekrardan yapılmasını istiyor.
Devlet Su İşleri GAP 15. Bölge Müdürlüğü arazi tapulaştırma çalışmaları kapsamında Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde tarla içi yol çalışmaları devam ediyor.
Yapacağım bunları.
Suruç ilçesi Dinlence mahallesinde yaşayan Kayı ailesi arazi tapulaştırma çalışmaları sırasında kendilerine ait tarlaların daha önce husumetli oldukları kişilere verildiğini iddia ederek yetkililere düzeltilmesi için çağrıda bulundu.
Bir şeyimiz yoktur. Ama bugün köy tarlası bölüştürmesine ve köyümüze benim tarlamı 3 arsa verilmiştir. Öbür arsa, öbür tarlamı da 3 arsa gene verilmiştir sanayindeki. Yani bu hangi adalet kabul ediyor? Benim ailemde, babamda kalan 6 kardeşlik. 6 kardeşimize her birisine 7-8 kişi çocukları var. Torunlarımız var. Peki biz bunları diş şehirlerden çalışmaya gidiyorlar. Götürürüm ya Irak'a götürürüm ya Almanya'ya götürürüm. Sürgün et. İşimizi yapacağına hakkı yok. Ha yapıyorsun, yol hakkı tamamdır. Kabul ediyoruz. Yeşil alan varsa kabul ediyoruz. Ama kalkıp da biz birbirimizde sevmediğimizde aramızda eskide bir kavga vardı. O kavgayı dolayısıyla biz birbirimize şey etmiyoruz. Sen getirmiştin benim tarlama sokmuştun. Yarın olay çıkarsa, yarın herhangi bir şey olursa mesut devlettir. Olduğu uydu aracıyla tarlamı dağıtmışlar. Kim yani bunu kabul ediyor? Tarlayı burada buyurun. Göster hepsini. Tarlayı göster. Bak bunları dört burada. Dört tarlamı da dört kişi de sanayideki tarlamı 10 donumdur. Devlet zaten kesmiş orada şeydir. 4 donum elimde kalmış sanayindeki. Onu da elimizden almış. Bunu da elimizden alıyoruz. Biz nereye gidelim?
Doğusunda Şanlıurfa ve batısında Adıyaman'ın bulunduğu Takoran Vadisi muhteşem doğası ve tarihi yapısıyla kendine hayran bırakıyor.
Fırat Nehri'nin her iki yakasında binlerce yıl çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış onlarca mağara, kaya mezarı, tarihi kültürel yapı ve eşsiz güzelliğiyle dikkat çeken Takaron Vadisi keşfedilmeyi bekliyor.
Sonra alırım seni.
Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan ve görevliler Takoran Vadisi'nin Adıyaman batı tarafında alan taraması yaptı. Özellikle Helenistik ve Roma dönemine ait yapıların bulunduğu vadide bulunan mağaralar ve yapılar tek tek incelendi.
Ben buraları çok güzel buldum. Zaten turizm rehberliği öğrencisiyim ve staj yaptığım için stajım alanında birçok bilgi edindim. Atatürk Barajı ile bütünleşen mekanlar olsun, mağaralar olsun beni çok cezbetti. Gelip görmenizi tavsiye ederim.
Mağaralar, tarihi mekanlar olsun, Fırat Nehri yatağındaki Gerger Siverek hattındaki Takoran Vadisi olsun, görülmeye değer muhteşem bir manzarası olan yer, doğal manzarası olan yer.
Günümüzün modern köprüsü olan Nisibi Köprüsü'nden başlayarak eski döneme doğru, yani Takoran Vadisi'nden ki kaya yerleşkileri, Roma dönemi ve Helenistik dönem yapılarını barındıran kaya yerleşim alanlarıyla ve doğal güzelliği barındıran Takoran Vadisi, Fırat Nehri ve bugünkü Atatürk Barajı tüm güzelliklerle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmekte ve tüm yerli ve yabancı turistleri buraya beklemekteyiz.
Şanlıurfa'da yola çıkmaya çalışan traktöre otomobil çarptı. Kazada 3 kişi yaralandı.
Kaza öğle saatlerinde Hilvan-Şanlıurfa Karayolu Hilvan çıkışında meydana geldi. Alınan bilgilere göre sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen traktör kavşakta ana yola girmeye çalıştığı sırada sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle traktör ve otomobil hurdaya döndü. Kazada 3 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla Hilvan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Van'ın Gevaş ilçesinde düzensiz göçmenleri taşıyan minibüsün kamyonete çarpması sonucu meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti.
Alınan bilgilere göre kaza akşam saatlerinde Van-Tatvan Karayolu üzerinde Gevaş Kavşağı'nda meydana geldi.
Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen ve düzensiz göçmen taşıyan 72 ED 382 plakalı minibüs kavşakta Ramazan A idaresindeki 06 U 7803 plakalı kamyonete çarptı.
Belli değil. Yaşayıp yaşamayacak. Mültecilerden vardı.
Kazada kamyonette bulunan bir kadın hayatını kaybederken her iki araçtaki 13 kişi ise yaralandı. Kazanın ardından minibüs sürücüsü olay yerinden kaçarken bölgeye Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturmanın başlatıldığı bildirildi.
İsmail tamamdır. Tamamdır abi.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. TFF 3. Lig'de mücadele eden Karaköprü Belediyespor hazırlık maçında karşı karşıya geldiği Siverek Belediyespor'u 6-2 gibi farklı bir skorla mağlup etti.
Şanlıurfa temsilcilerinin sezon öncesi hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig'de mücadele eden Karaköprü Belediyespor sezon öncesi hazırlık kampında Siverek Belediyespor ile karşı karşıya geldi. Zevkli bir oyuna sahne alan maçta Karaköprü Belediyespor 6-2 gibi bir farklı skorla ayrıldı. Kırmızı siyahlı ekibin gollerini Halil Talay, Raşit Şahingöz, Kubilay Akyüz, Muhammed Öztürk ve Mustafa Özkoruklu attı.
Evet değerli izleyenler, bugünlük Urfanatik TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.